Ambulans birimi, buyurun. Evet, yaralanma. Tamam, ekiplerimi yönlendiriyorum. Teşekkür ederim. 90-21 vaka bildiriyorum. 4 Taksim 2 Sokak, No 26. 40 yaşlarında erkek hasta, yaralanma vakası.
Bu gördüğünüz binalar sürekli koruma altında. İzmir bir liman kenti. Özellikle 1900'lerin hemen öncesi ve sonrasında bulaşıcı hastalıklar önemli bir sorun. Bu bulaşıcı hastalıklarla mücadele kapsamında temelde halk sağlığında önemli bir görev almış mimari yapılar bunlar. Giysilerin, kıyafetlerin dezenfeksiyonu vesaire gibi amaçlar için kullanılmış geçmişte. Sonraki yıllar içerisinde Mezarlıklar Daire Başkanlığımız tarafından gasilhaneye dönüştürülmüş ve 40 yıldan uzun süredir İzmir'in en büyük gasilhanesi olarak hizmet vermekte. Aynı zamanda içeride iki adet de morg bulunmakta. Geçtiğimiz yıllar özellikle büyük afetlerde morg gibi ihtiyaçların çok önemli bir ihtiyaç olduğunu gösterdi. Gasilhane ve morglar hastanemiz tarafından sürekli olarak hazır tutulmakta. Zeytinlik binamızda Mezarlıklar Daire Başkanlığımızın yeni gasilhaneleri mevcut. Aktif olarak çalışmaktalar. Bu alanı biz bir rezerv alanı olarak koruma altında tutuyoruz şu anda. Burada aslında birden fazla alanda hizmet veriliyor. Bunlardan bir tanesi ambulans birimimiz. Dördü acil yardım ambulansı, dördü nakil ambulansı olmak üzere toplam 8 ambulansla halkımıza hizmet vermeyi sürdürüyoruz. Yakın zamanda kurulmuş olmasına karşın bir yıldan kısa bir süre içerisinde 1600'den fazla vakaya müdahale edilmiş. Evde bakım ve birimi de bu alanın içerisinden her gün gündelik olarak hizmete çıkmakta. Biz Eşrefpaşa Hastanesi'nin evde bakım servisi olarak Tire'den Dikili'ye kadar şehrimizin dört bir yanında hizmet veriyoruz. Ve servisimiz her sabah bu alanın içerisinden ve bunun arka tarafında bulunan, binanın arka tarafında bulunan otoparkın içerisinden 28 ila 32 araç arasında servise çıkıyor. Belediyemizin Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı ile birlikte yapmış olduğu bir proje kapsamında Kadın üreme sağlığı konusunda halkımıza bilgilendirici bir faaliyetimiz bulunmaktadır. Bunun için burada halkımıza yönelik talep edenleri bilgilendirici eğitimde bulunmaktadırlar. Bu alana hem halkımıza eğitim faaliyetlerinde bulunabileceğimiz alanlar ekleyeceğiz. Ama aynı zamanda bazı idari birimlerimizi ve gene de evde bakım sağlık birimimiz gibi, oradaki hekimler gibi bir grup sağlık çalışanı için de alanlar oluşturuyoruz.